Evet arkadaşlar, size hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aldığım şey deneyeceğiz. Bu da bir abur cubur. Böyle. Arkadaşlar bunu daha önce hiç yani hiç labubulu çikolata yemedim. Ee, yani Dubai'si falan filan var. Bunu bulunca dedim alayım. Dubai değil hani Dubai'si var. Bunda şey var. Ee, yaban mersini, muz, orman meyvesi, çilek. Ben e, mavi veya orman mavi, mor hepsine okeyim ama muz çıkarsa biraz üzülürüm ama şansıma da muz çıkar muhtemelen. Şöyle falçatamı alayım. Gerçekten çok heyecanlı bence. Direkt kendim şöyle. Şimdi çok heyecanlıyım. Evet. Bilmiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk siz bakın. Rengini anlayamadım. Bir bakayım dedim de. İstediklerimden mi? Şimdi. Ya mor çıkaydı. Neyse bu da güzel. Bu şekilde. Güzel bence. Hmm. Tadı bayağı iyi. Çilekli. Gong'dan iyi, bayağı iyi. On üzerinden sekiz puan vereceğim bence. Gayet güzel. Çok güzel bana göre. Gerçekten bence çok güzel. Çok güzel. Ve böyle kıvam böyle çok yoğun geliyor. Ee, onun dışında e, böyle büyük yani içi de böyle. Bence gayet güzel. Ben beğendim. Onun dışında bence sonra üstümde kalmış. Su döktüm. on üzerinden sekiz veriyorum ve videoyu kapatıyorum herkese. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.